Ne yapıyoruz baba şimdilik?
Şimdi bıçaklarımız, bıçağımız eskidiği için, gittiği için yenisini takıyoruz. Eski bıçakları söküyoruz. Yeni bıçakları takıyoruz.
Pat patın.
Pat patın, evet.
Pat patımız kaç beygir gücünde?
On buçuk, on buçuk beygir gücünde.
On buçuk beygirle önceden kaç dönüm yer sürüyordun?
Günlük dört beş dönümünü sürer.
on dönüm tarlayı ceviz bahçesi için kullanıyorsun değil mi? on dönüm.
Evet, yirmi dönüm, yirmi dönüm.
Bu sene yirmi dönüm oldu. Önceki senelerde on dönüm.
on dönüm.
Ondan önce iki buçuk H P bir pat pat almıştık on dönüm için.
Bu yeterli olmadı. Onunla değiştirdik. On buçuk beygir gücünde aldık. Bu da çok güzel. Bu da iyi sürüyor yani. Dayanıklı motor, hem de güçlü yani. Güçlü olması lazım zaten motor.
Biz önceki bıçaklarını değiştirdik.
Evet, yenilerini, eskilerini söküyoruz.
Eski bıçakla yeni bıçak arasındaki fark.
Fark arasındaki farkı görüyor musun? Ne kadar fark var arasında. Çok fark var yani.
Biri ninja bıçağına dönmüş, diğeri de daha salatalık doğrama bıçağı.
Evet. Hem motoru yormaz yeni bıçak. Hemen.
Sezon yeni başladı.
Evet, sezon yenilememiz lazım.
Tesisatı bakım şart.
Evet. Sezon başladı.
Su vermeye başladık mı ağaçlara?
Hayır, daha yeni diktiklerimizi vermeye başladık ama eskilere daha başlamadık. Eskiler biraz daha durabilir yani. Evet, parça bıçak bıçağımızın son bıçaklarını takıyoruz. Evet.
on altı tane sağa bakan, on altı tane sola bakan, totalde otuz iki tane bıçak aldık.
Evet.
Yanında otuz iki tane de vida ve somun.
Evet, son bıçaklarımızı da.
Sağa bakan iki bıçağımız böyle duracak karşılıklı. Sola bakanlar da onun altına gelecek şekilde iki tane karşılıklı, biri arkaya biri öne bakacak.
Evet. Hı. Tamam.
Şu bıçağın, bıçağımızın birini indirelim.
İndirme, tut onu. Onu tut, onu tut.
Rahat rahat bağlayalım.
Onu tut.
Hı. Bakayım oradan.
Diyorum ben. Tamam, bırak, bırak, bırak burayı baba.
Tutuyor musun?
Hı hı.
Bıçaklar ters olursa zorlanırsın ama bıçakları tam düzgün bıçak alırsan takarken zorlanmazsın.
Yönleri doğru değil mi?
Evet.
Bıçaklar motorun şaftın döndüğü yöne doğru bakacak. Bunu tabi herkesin motoruna göre yönüne göre.
Evet. Son bıçak.
O da altı gelecek şekilde.